It grew throughout the ages, and more. Keeping this treasure safe, Benjamin, is your destiny.
Tarih sadece kitaplarda değil, saklı hazinelerde de gizlidir. 2004 yapımı National Treasure sizi adeta tarihi bir bulmacanın içine çekiyor. Nicolas Cage'in canlandırdığı Benjamin Franklin Gates, aile geçmişine dayanan efsanevi bir hazinenin peşine düşerek izleyiciyi büyüleyici bir serüvene davet ediyor. Macera ve gizem sevenler için bu film, hazine avı temalı yapımların zirvesinde yer alıyor. Benjamin Gates, çocukluğundan beri ailesinin nesiller boyu aradığı gizemli hazineye takıntılıdır. Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi'nde gizli bir haritanın bulunduğunu keşfettiğinde tarihin en büyük hazine avı başlar. Ancak bu sadece bir yarış değildir, aynı zamanda zamana karşı tehlikeli bir kovalamaca. Karşısında hazinenin peşindeki acımasız Ian Howe ve hükümet vardır. Gates, bildiriye ulaşmak ve ipuçlarını çözmek zorundadır.
Gates has searched for a treasure no one believed existed. The final clue.
108 years of searching and I'm 3 feet.